Herkese merhabalar. Başarının ortaokul matematikçesi olan Birebir Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf ortaokul matematik konularından olan yüzde ile ilgili problemler konusunu işleyeceğiz. Başlığımız yüzde ile ilgili problemler. Bir malın belli bir yüzde üzerinde karlı satışı, zamlı satışı, K D V'li fiyatı fazlalık anlamına geldiğinden temel sayı ile yüzde payı toplanır. Bazı sorularda bunları duyuyoruz, öyle değil mi arkadaşlar? Karlı satış, zamlı satış, K D V'li fiyat gibi. Demek ki bunlar da arkadaşlar bir fazlalık durumu söz konusu olduğu için ne yapıyormuşuz? Temel sayı ile yüzde payını topluyormuşuz. Hadi birlikte bir örneğimiz var, ona bakalım. yetmiş T L'lik bir malın yüzde yirmi karlı satış fiyatı kaç T L'dir? Karlı satış dediği için arkadaşlar toplama anlamına geliyor. yetmişin yüzde yirmisini bir bulalım. Bir bütünün belirtilen kesir kadalı. Nasıl yapılıyordu? yirmi ile yetmiş ile yüzde yirmiyi çarpacağız arkadaşlar. Şöyle yirmi bölü yüz diye ifade ederiz yüzde yirmiyi, öyle değil mi? Şu iki sıfırla şu iki sıfır karşılıklı gider mi? Gider. Aşağıdaki iki sıfırla yukarıdaki iki sıfırı sadeleştirdim. Buradan yedi kere iki on dört yaptı. Bu on dört nedir arkadaşlar? yetmişin yüzde yirmisidir. E kar olacaksa bu, ben yetmişe on dört bu fazlalığı ekleyeceğim. Demek ki yetmiş artı on dörtten benim yüzde yirmi karlı satış fiyatım seksen dört T L olmuş olacak arkadaşlar. Diğer bir örneğimizle devam ediyoruz. Kilogram fiyatı on beş T L olan zeytine yüzde kırk zam yapılırsa zamlı satış fiyatı kaç T L olur? Normalde kilogram fiyatımız on beş T L'ymiş. Hadi yüzde kırk zam yapalım arkadaşlar. Öncelikle on beşin yüzde kırkını bir bulalım. on beş çarpı kırk bölü yüz ifadesiyle. Öyle değil mi? Şimdi on beş ile dördün çarpımı ne yapar? Bakın şurada gösterelim. dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere bir dört, iki de elde altı. O halde on beş ile dördün çarpımından altmış geldi. Şu sıfırı da yanına ekledim. altı yüz bölü yüz. Şu iki sıfırla şu iki sıfır gitti. Cevap altı yaptı. Bu altı on beşin yüzde kırkıdır. Şimdi bu yüzde kırklık zammı ekleyelim on beşe. Satış fiyatımızı bulalım. on beş artı altıdan yirmi bir T L benim zamlı satış fiyatım oldu. Gelelim diğer örneğimize. yüz elli T L'lik bir üründen yüzde dört K D V alınırsa K D V'li fiyatı kaç T L olur diye bize sorulmuş. Hemen yüz ellinin yüzde dördünü bulalım bu kez arkadaşlar. Şöyle dört bölü yüz şekliyle. Şurada yüz elli ile dördü çarptığımızda dört kere sıfır sıfır, dört kere beş yirmi, elde var iki, dört kere bir dört, iki de elde altı. altı yüz yapıyor mu bura? Yapıyor. Aşağıda da yüz var. E, altı yüz bölü yüz, sıfırlar gitti. altı sonucunu verdi. Demek ki yüz ellinin yüzde dört K D V'si altı T L'ymiş. E ben buna yüz elliye altı T L'yi eklersem arkadaşlar ne yapar? K D V'li satış fiyatım yüz elli altı T L olmuş olur. Geliyoruz diğer açıklamamıza. Bir malın belirli bir yüzde üzerinde zararına satışı, indirimli satışı, iskontolu satışı eksiği anlamına geldiği için temel sayıdan yüzde payı bu kez çıkarılır arkadaşlar. Bunlar da hep sorularda karşımıza çıkar. Zarar etti, indirim yaptı ya da iskonto uyguladı şeklinde, öyle değil mi? Bu durumlarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkarma işlemi uyguluyoruz. Bakın öncelikle örneğimiz üzerinde nasıl yapacağımızı gösterelim. yüz seksen T L'lik bir takım elbisenin yüzde on beş zararına satış fiyatı kaç T L olur diye bize sorulmuş. Ben burada yüz seksenin ne yapacağım? yüzde on beşini bulacağım. on beş bölü yüz ile çarparsam yüzde on beşini bulurum. Öyle değil mi? Şimdi şurada on sekiz ile on beşi bir çarpalım. Bakalım ne yapıyor. beş kere sekiz kırk, elde var dört. beş kere bir beş, dört de elde dokuz. bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir. Toplarsak arkadaşlar sıfır, dokuz sekiz daha on yedi. Elde var bir. biri bire ekledim iki. iki yüz yetmiş yaptı. Bu iki yüz yetmişi buraya yazdım. Şurada da bir sıfır fazlalığımız var. Buraya ekledim. Bölü yüz. iki sıfırla iki sıfır gitti. yirmi yedi T L yaptı. Bu yirmi yedi T L nedir arkadaşlar? Zararına e, zarardır yani. yirmi yedi T L zarar yapmışımdır elbisenin, takım elbisenin fiyatından. Peki satış fiyatı ne olur, yeni satış fiyatı? yüz seksenden yirmi yediyi çıkartarak bulabilirim. ondan yedi çıktı üç. Burada kaldı yedi. yediden iki çıktı beş. Burada kaldı bir. yüz elli üç T L'den demek ki bu takım elbiseyi ben yeni fiyat olaraktan satıyorum. Devam ediyoruz örneklerimizle. kırk T L'lik bir pantolonu yüzde on indirimli alan Ahmet pantolona kaç T L ödemiştir? İndirim söz konusu olduğuna göre yine bir çıkarma işlemi söz, durumu söz konusu. Ama öncelikle kırkın yüzde onunu bulalım arkadaşlar. kırk çarpı on bölü yüz gayet kolay, öyle değil mi? kırk ile onu çarparsam dört yüz bölü yüz. yüzün iki sıfırı ile dört yüzün iki sıfırı gitti. Burada dört kaldı. Demek ki pantolona dört T L'lik bir indirim uygulanmış arkadaşlar. Hadi indirimimizi uygulayalım. kırktan dördü çıkartalım. Ahmet pantolonu otuz altı T L'ye almıştır diyelim.
Bir mağaza ürünlerini yüzde yirmi iskonto ile satışa sunmuştur. yüz yirmi T L'lik bir ayakkabıyı alan Aylin Hanım kasaya kaç T L öder diye bize sorulmuş. İskonto da indirim demektir arkadaşlar. yüz yirmi T L'nin biz yüzde yirmisini bir bulalım. Bu indirimimiz olacak. Şu iki sıfırla yukarıdaki iki sıfır gider. iki kere on ikiden yirmi dört T L iskonto uygulanmış olur. İskonto demek indirim demek, tamam mı? Hadi indirimimizi yapalım. yüz yirmi T L'ydi ayakkabımız. yirmi dört T L indirimimizi yaptığımızda bakalım Aylin Hanım kaç liraya almış bu ayakkabıyı bulalım. ondan dört çıktı, altı kaldı. Burada bir kaldı. birden iki çıkmaz. on birden iki çıktı, dokuz kaldı. Demek ki doksan altı T L'ye biz bu ayakkabıyı almışız. Ve son bir örnekle bu konuyu nihayetlendireceğiz arkadaşlar. Etiket fiyatı yüz T L olan bir, ha, buraya ürünü yazmayı unutmuşuz. Şöyle yazalım. Bir ürüne, etiket fiyatı yüz T L olan bir ürüne önce yüzde yirmi indirim, sonra da satış fiyatı üzerinden yüzde otuz zam yapılırsa son durumda bu elbise kaç T L'ye satılır? Ürünümüz elbiseymiş arkadaşlar. Bize soruluyor. Şimdi yüz T L'lik elbisemizi yüzde yirmi indirimi bir uygulayalım. yüz T L'nin arkadaşlar yüzde yirmisi ne yapar? Şöyle yirmi bölü yüzden karşılıklı yüzler birbirini götürür, yirmi T L yapar. Hadi bu indirimi bir uygulayalım. yüzden yirmiyi çıkardım. Kaç kaldı? seksen T L. Artık bu arkadaşlar yeni indirimli satış fiyatı elbisenin, tamam mı? Ama biz diyor ki bu yeni satış fiyatı üzerinden yüzde otuz zam uygulayacağız. seksen T L'nin bir de yüzde otuzunu bulalım. Şu iki sıfırla yukarıdaki iki sıfır gitti. üç kere sekiz yirmi dört. Demek ki yirmi dört T L'de zam yapılacak. Neye? seksen T L'ye. Hadi seksen T L'ye yirmi dört ekleyelim. yüz dört T L arkadaşlar bu elbisenin son satış fiyatı. Şöyle yazalım. Sorumuz daha güzel olsun. Burada videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Güncel videolarımı kaçırmamak ve birlikte başarmak için YouTube Birebir Hoca kanalına abone olup Birebir Hoca'yı sosyal medya hesaplarından beğenip takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.